Bugün Yengeç Burcu için oldukça sakin bir gün olacak. Güne huzurlu bir başlangıç yaparak işlerinizi planlayabilirsiniz. İletişim konusunda oldukça başarılı olacaksınız ve insanlarla olan ilişkilerinizde anlayışlı ve empatik bir tutum sergileyeceksiniz. Ailevi konularda da destekleyici ve koruyucu bir rol üstleneceksiniz. Enerjinizi iyi yöneterek, çevrenizdeki insanlara pozitif bir etki yapacaksınız. Bugün, duygusal anlamda biraz hassas olabilirsiniz. Geçmişten gelen duygusal konularla yüzleşmek ve bunları çözüme kavuşturmak için uygun bir gün olabilir. Kendinize zaman ayırarak içsel dengenizi sağlamak ve duygusal olarak rahatlamak için fırsatlar yaratabilirsiniz. Bu süreçte kendinize dikkat etmek ve kendinizi şımartmak önemli olacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaratıcı ve duygusal yönlerinizi ortaya koyacağınız bir gün olabilir. İşbirliği yapmak ve başkalarının duygusal ihtiyaçlarına dikkat etmek başarılı olmanızı sağlayabilir. Projelerinizi tamamlarken duygusal zekanızı kullanarak etkileyici işler ortaya koyabilirsiniz. İş ilişkilerinizde de anlayışlı ve empatik bir tutum sergileyerek daha olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Bugün, sağlık konularına da dikkat etmeniz gerekebilir. Duygusal dalgalanmalarınız, vücudunuzda da etkili olabilir. Sağlığınıza özen göstererek, düzenli bir uyku düzeni oluşturmak ve kendinize zaman ayırmak önemli olacak. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza dikkat ederek, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Sonuç olarak, bugün Yengeç Burcu için duygusal ve sakin bir gün olacak. Enerjinizi yöneterek, kendinize zaman ayırarak ve iletişimde anlayışlı bir tutum sergileyerek, olumlu gelişmeler elde edebilirsiniz. Duygusal olarak da dengede kalarak, içsel huzuru bulabilirsiniz. Sağlık konularında da özen göstererek, kendinize iyi bakmanız önemli olacak.